Arkadaşlar iki bin on iki K P S S Güncel Bilgiler e, dokümanlarına tarih sorularıyla devam ediyoruz. yüz tane tarih sorusu var. Genelde olayların ilk gerçekleştirdiği tarihler üzerine ilk önce noktalı hali gelmesi lazım. Doğru çalışırsa e, cevap gelmiyor. Videoyu durdurarak düşündükten sonra videoyu ilerletebilirsiniz. İlk soru, Sipahi örgütü ilk kez kimin döneminde kuruldu? Orhan Gazi döneminde kuruluyor. İkinci soru, Osmanlı Devleti'nde toplam e, kaç kişi padişahlık yapmıştır? otuz altı kişi padişahlık yapıyor. Üçüncü soru, zamanında hiç ayaklanma ve savaş olmamış, sadece büyük yangınlar çıkmıştır. Kimin zamanında? Üçüncü Osman'ın zamanında. Hazreti Muhammed'in ilk diplomatik başarısı nokta nokta anlaşmasıdır. Hudeybiye Barış Anlaşması. Osmanlı Devleti'nde en fazla padişah ismi nokta noktadır. Mehmet en fazla padişah ismi. Osmanlı döneminde ilk denizaltıyı nokta nokta yapmıştır. İbrahim Efendi yapıyor ilk denizaltıyı. İlk vezirlik sistemi nokta nokta tarafından oluşturulmuştur. Abbasiler tarafından oluşturuluyor. Osmanlı Devleti padişahlarından piyanist olan ilk ve tek padişah, padişah çıkmış nokta noktadır. beşinci Murat. İkta sistemi ilk defa nokta nokta zamanında uygulanmıştır. Hazreti Ömer. İlk Safevi padişahı nokta noktadır. Şah İsmail. Osmanlı Devleti'nin ilk halifesi Yavuz Sultan Selim. Tarihte ilk ticaret kolonileri nokta nokta tarafından oluşturulmuştur. İyonlar tarafından oluşturuluyor. Balkanlar nokta nokta savaşı ile ilk kez Türk yurdu olmuştur. İkinci Kosova Savaşı. İlk anayasayı nokta nokta oluşturmuştur. Babiller oluşturuyor. Osmanlı Devleti'nde ilk tersane nokta nokta devrinde nokta noktada oluşturulmuştur. İlk tersane Yıldırım Beyazıt devrinde döneminde Gelibolu'da oluşturuluyor. Sivil Savunma Teşkilatı ilk olarak nokta nokta esnasında oluşturulmuştur. İki, Birinci Dünya Savaşı sırasında oluşturuluyor ilk Sivil Savunma Teşkilatı. Orta Doğu'ya nokta nokta kez hac seferi düzenlenmiştir. Dört hac seferi düzenleniyor. Osmanlı Devleti'nde ekberiyet sistemi ilk defa nokta nokta devrinde uygulanmıştır. Birinci Ahmet döneminde uygulanıyor. İlk bütçe nokta nokta tarafından düzenlenmiştir. Tarhuncu Ahmet Paşa tarafından düzenleniyor. İlk Türk amiral nokta noktadır. Çaka Bey. İlk Türk Deniz Savaşı'nı da yine Çaka Bey yapıyor.
Osmanlı Devleti'nde ilk divan nokta nokta döneminde kurulmuştur. Orhan Bey döneminde kuruluyor. Ben birinci Murat hatırlıyorum ama inşallah karışıklık olmamıştır. Osmanlı Devleti'nin toprak kaybettiği ilk anlaşma nokta noktadır. Karlofça Anlaşması. İlk İslam Devleti'nin temelleri nokta nokta de atılmıştır. Mekke'de atılıyor. İlk anayasamız bin sekiz yüz yetmiş altıdaki nokta nokta anayasasıdır. Birinci Meşrutiyet Anayasası. Ee, hangi padişah on iki Hristiyan devletini yıkmıştır? Soru bu. Fatih Sultan Mehmet. Yıldırım Beyazıt Yıldırım lakabını nokta nokta savaşından almıştır. Niğbolu Savaşı'ndan alıyor. Osmanlı Devleti ilk deniz savaşını nokta nokta ile yapmıştır. Venediklerle yapıyordu. Atatürk'e Gazi ve Mareşallik unvanı nokta nokta savaşından sonra verilmiştir. Sakarya Savaşı'ndan sonra veriliyordu. Osmanlı Devleti'nin son halifesi nokta noktadır. Abdülmecit son halife. Dört işlemi ilk kez nokta noktalar bulmuştur. Sümerler buluyor ilk defa. Tarihte bilinen ilk büyük ve düzenli orduyu nokta nokta kurmuştur. Akatlar kuruyor. Tarihte ilk yazılı anlaşma nokta noktadır. Kadeş Anlaşması. Parayı ilk kez nokta nokta bulmuştur. Lidyalılar buluyor. Mısırlılar nokta nokta yazısını kullanmıştır. Hieroglifik, hieroglif pardon. Anadolu'ya yazıyı ilk getirenler nokta noktadır. Yazıyı Anadolu'ya ilk getiren Asurlar. Miladi takvim nokta noktalar e, oluşturdu, nokta noktalar geliştirdi. Mısırlılar oluşturuyor, Romalılar geliştiriyor. Başka bir videoda benzer bir soru çözdük. Nokta nokta tarihte tek tanrılı inanca inanan ilk kavimdir İbraniler. İlk tanrılı, tek tanrılı inanca inanan kavim. Tarihte ilk demokrasi örneğini nokta noktalar uygulamıştır. Yunanlılardı sanırım. Ağrı Dağı'nın eski adı nokta noktadır. Yüksekliği ise e, işte kilometredir. Bu biraz daha zaten fantazi olmuş. Ararat beş bin yüz otuz beş kilometre. Eski adı Ararat. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki ilk general Fevzi Çakmak'tır. Türklerin kullandığı takvim nokta nokta Türk takvimidir. on iki hayvanlı Türk takvimi. Yerleşik hayata geçen ilk Türk kavmi nokta noktadır. Uygurlar. Osmanlı Devleti ilk borcu nokta nokta sırasında nokta noktadan almıştır. İngiltere'den Kırım Savaşı sırasında alıyor. Anadolu Hisarı nokta nokta tarafından, Rumeli Hisarı nokta nokta tarafından yapılmıştır. İki padişah. Rumeli Hisarı Fatih Sultan Mehmet, Anadolu Hisarı ise Yıldırım Beyazıt tarafından yapılıyor. Museviliği resmi din olarak kabul eden ilk Türk devleti Hazarlardı sanırım. Hazarlar. Osmanlı padişahlarının tahta geçerken dağıttığı paraya nokta nokta denir. Cülüs deniliyor.
Şehit edilen ilk Osmanlı padişahı nokta noktadır. Genç Osman. Osmanlı Devleti'nden fazla padişahı nokta nokta yapmıştır. kırk altı yıl ipucu var. Kanuni Sultan Süleyman. İlk Osmanlı parası nokta nokta, ilk gümüş para nokta nokta, ilk altın para nokta nokta tarafından basılmıştır. Bir yazım hatası olmuş. Ee, Osman Bey tarafından ilk para, Orhan Bey tarafından ilk gümüş para ve altın para da ilk Fatih Sultan Mehmet tarafından basılıyor. Karikatürün doğmasını nokta nokta sağlamıştır. Davut Ümmer sağlıyor. Osmanlı Devleti uçağı ilk kez nokta noktada kullanmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda kullanıyor. İlk kez Rumeli'ye geçiş nokta noktanın alınmasıyla gerçekleşmiştir. Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla. Karlofça Antlaşması ile başlayan gerilime nokta nokta ile son bulmuştur. Gerileme pardon. Yaş Antlaşması. Fransız İhtilali ile ortaya çıkan ilk isyan nokta nokta isyandır. Sırp isyanı. Osmanlı Devleti'nden en son ayrılan millet nokta noktadır. Arnavutlar. Yunanlılar nokta nokta anlaşması ile, Sırplar ise nokta nokta anlaşması ile bağımsız olmuşlardır. Yunanlılar Edirne Anlaşması, Sırplar ise Berlin Anlaşması'yla bağımsızlığını kazanıyor. Reform ilk kez nokta noktada Rönesans'ta nokta noktada ortaya çıkmıştır. Almanya, İtalya'ydı sanırım. Almanya'da Reform, İtalya'da Rönesans. İlk posta teşkilatı ve ilk itfaiye teşkilatı ne zaman oluşturulmuştur? Lale Devri'nde oluşturuluyor. Nokta nokta ilk deniz aşırı seferidir. Sudak Deniz Seferi. Tarihte Türk adına kurulan ilk devlet nokta noktalardır. Göktürklerdir. Tarihteki ilk Türk devleti ise Hunlardır. Ee, nokta nokta savaşı ile Anadolu Türklerinin ana vatanı olmuştur. Miryokefalon Savaşı. Osmanlı Devleti'nin Afrika'da kaybettiği ilk toprak parçası nokta noktadır. Cezayir. Osmanlı Devleti'nin Afrika'da kaybettiği en son toprak parçası nokta noktadır. Trablusgarp. Halifelik Osmanlı'ya ilk kez nokta nokta savaşından sonra geçmiştir. Ridaniye. Yavuz Sultan Selim zamanında. İstanbul fethedilmeden önce nokta nokta kez kuşatılmış fakat alınamamıştır. on altı kez İstanbul kuşatılıyor. İllere ilk vali gönderilme nokta nokta zamanında başlamıştır. İkinci Mahmut zamanında. İlk nüfus sayımı e, nokta nokta zamanında yapılmıştır. Gene ikinci Mahmut. Müsaadere usulü ilk kez zamanında kaldırılmıştır. Yine ikinci Mahmut zamanında kaldırılıyor. İlk medrese bin üç yüz yirmi yedide nokta nokta zamanında açılmıştır. Orhan Bey zamanında İznik'te açılıyor. Şurada bir nokta nokta daha var. Türk Edebiyatı'nın en eski yazılı kaynakları Orhun abideleriydi sanırım. Orhun yazıtları.
İlk bireysel zeka testi bin dokuz yüz beşte nokta nokta tarafından uygulanmıştır. Fransız Binet ile Simon tarafından uygulanıyor. Anadolu'da kurulan ilk tarikat Baba İshak tarafından kurulan Babailik tarikatıdır. Bazen nokta noktaları söylemeyi unutuyorum, kusura bakmayın. Türk tarihindeki ilk medrese nokta nokta zamanında yapılmıştır. Karahanlılar zamanında. Türkçeyi resmi dil olarak ilan eden ilk devlet adamı e, nokta noktadır. on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yedide Karamanoğlu Mehmet Bey. Osmanlı Devleti ilk tazminatı nokta noktaya vermiştir. İlk tazminatı Rusya'ya veriyoruz. Osmanlı Devleti'nin Trakya'da fethettiği en son toprak parçası nokta noktadır. İstanbul ve ile zaten bütünlük sağlanıyor. İlk kez kavuk giyen Osmanlı padişahı nokta noktadır. Yıldırım Beyazıt veya birinci Beyazıt. Osmanlı Devleti ile İran arasında yapılan ilk resmi anlaşma nokta noktadır. Amasya Antlaşması. Osmanlı padişahlarından hattat olan ilk ve tek padişah nokta noktadır. Abdülmecit. Tarihte ilk yazıyı nokta noktalar kullanmıştır. Sümerler kullanıyor. İlk posta teşkilatı nokta noktalar tarafından kurulmuştur. İranlılar tarafından kuruluyor. Aşıkzade tarihine göre ilk vergi uygulaması Osmanlılar'da nokta nokta zamanında başlamıştır. Osman Gazi ilk vergi uygulamasını başlatıyor. Osmanlılar'da ilk mali teşkilat nokta nokta zamanında kurulmuştur. birinci Murat zamanında kuruluyor. T B M M'nin kabul ettiği ilk kanun nokta noktadır. Vergi kanunu. Dikkat edersek her zaman vergi ilk başta söz konusu olmuş devletlerde. İlk vergi rekortmenimiz Türkiye Amatörler Birliği'nin kurucusu nokta noktadır. Manizade Şevket Manioğlu'dur. İlk yazılı vergi reformu e, nokta nokta yıl önce yapılmıştır. Bu da ilginç. dört bin dört yüz yıl önce Sümerler tarafından ilk yazılı vergi reformu yapılıyor. Azınlıklara ilk defa siyasal haklar nokta nokta ile verilmiştir. Azınlıklara ilk siyasal haklar Islahat Fermanı ile bin sekiz yüz elli altı yılında veriliyor. Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti nokta nokta, son başkenti nokta noktadır. İlk başkenti bilindiği gibi Bursa, son başkenti ise İstanbul. Osmanlı Padişahı'nın yetkilerini sınırlayan ilk belge nokta noktadır. Senedi İttifak bin sekiz yüz sekiz. Ayanlara hak tanınıyor. otuz bir Mart olayı. Nok-, pardon. Burada bir hata olmuş. Osmanlı tarihinde devletin düzenini değiştirmek için yapılan ilk ayaklanma e, nokta nokta olayıdır. otuz bir Mart olayı.
Kurtuluş Savaşı'nda T B M M'nin ilk başarısı nokta noktalara karşı kazanıldı. Ermenilere karşı kazanılıyor. Son sunumların animasyonlarında problem olmuş. Nokta noktanın T B M M'nin uluslararası alandaki ilk siyasi başarısıdır. Gümrü Anlaşması bizim ilk siyasi başarımız oluyor. üç Aralık bin dokuz yüz yirmi. Birinci İnönü Savaşı düzenli ordunun ilk başarısı oluyor. T B M M'nin ilk siyasal ilişki kurduğu devlet nokta noktadır. Sovyet Rusya. İlk kurulan cemiyet nokta noktadır. Trakya Paşaeli Cemiyeti. Yani o sıralarda zamanı belirtilmemiş. İşgallere karşı ilk silahlı direnişi başlatan cemiyet nokta noktadır. Kilikyalılar Cemiyeti. İlk kağıt fabrikası Lale Devri'nde nokta noktada açıldı. Yalova'da açılıyor. Ve sanırım son e, sunum matbaa ülkemize ilk kez nokta noktada gelmiştir. E, kağıt fabrikasından da anlaşılacağı üzere Lale Devri'nde geliyor.